Türkçe denemesinin çözümünü yapacağız. Arkadaşlar birinci soruyla başlamak istiyorum. Birinci sorumuzda bize diyor ki e, bazı öncüller veriyor bize. Birinci soruda aile öğretmen öğrencilerine fiilimsel, fiilimsiler konusu ile ilgili bir oyun oynatmaktadır. Bu oyunda her öğrencinin elinde farklı renklerde dört pul bulunmaktadır. İçinde istenen özellikte fiilimsi cümlesi kurulabilen E, kura, kura, fiilimsi cümlesi kurabilen öğrenci elindeki pulu kavanoza atacaktır. Oyun sonunda en fazla hangi renkte pul biriktiyse öğrenci oyunu birinci olarak bitirmiş olacaktır. Kavanoza atılacak her pul için istenen cümlelerin özellikleri şunlardır. Birinci pulda isim fiil bulunan cümle, ikinci pulda sıfat fiil bulunan cümle, üçüncü pulda zarf fiil bulunan cümle, dördüncü pulda üç farklı türde fiilimsi bulunan cümle arayacağız. Şimdi bakalım. Birinci pul, ikinci pul, üçüncü pul, dördüncü pul. Yukarıdan aşağıya doğru yapacağız. Gençler şimdi bakıyoruz. Ee, birinci cümlemi öncelikle değerlendiriyorum. Yaşamak güzel şey doğrusu demiş şairimiz. Yaşamak güzel şey doğrusu demiş şairimiz diyoruz ya. Yaşamak isim fiilini görüyoruz zaten. Birinci pulda isim fiil var. Demek ki bir tane pul var elimizde. Yapılan her işte mutlaka eksiklikler olur. Sıfat fiil bulunan cümle aramamız gerekiyordu ikinci pulda. Yapılan iş, nasıl iş, yapılan iş. Gördüğünüz gibi burada sıfat fiile ulaştık. Bir fiil, pulumuz daha oldu. İki pul var elimizde. Küçük çocuğun bakışları bizi çok üzmüştü. Burada ne aramam gerekiyormuş? Zarf fiil aramam gerekiyormuş. Arkadaşlar küçük çocuğun bakışları bizi çok üzmüştü. Burada bir zarf fiil bulamadık. Yani üçüncü bir pula sahip olamadık. Dörde bakıyorum. Yardıma gelen yolcular olayı görünce ağlamamak için kendilerini zor tuttular. Üç farklı türde fiilimsi arayacaktık. Yardıma gelen yolcular, gelen yolcu sıfat fiil buldum. Olayı görünce ince ince zarf fiil buldum. Ağlamamak, makmek isim fiil buldum. Yani üç farklı fiilimsi türünde de e, fiilimsi buldum. C'yi sayamıyorduk. Birinci, bir, iki, üç tane pul saydık. Bu yüzden cevabımız ne oldu? C oldu. Gelelim ikinci sorumuza. İkinci soruda diyor ki bize bu açıklamaya göre aşağıdakilerden hangisinde adlaşmış sıfat fiil kullanılmıştır? Okuyalım soruyu. Adlaşmış sıfat fiili arayacağız. Biliyorsunuz ki sıfat fiiller E, fiiller tıpkı sıfatlar gibi ismi niteleyecek şekilde kullanılır. Ancak bazı durumda sıfat fiillerin nitelediği isim düşer. Bu durumda sıfat fiil isimleşir. Buna adlaşmış sıfat fiil denir. Örneğin size önerdiğim kitapları okuyun cümlesinde önerdiğim kitapları ifadesi bir sıfat fiil grubudur. Size önerdiklerimi okuyun cümlesinde ise önerdiklerimi sözcüğü adlaşmış sıfat fiildir. Evet, burada da bize örneklendirmesini yapmış zaten. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. Sevdiği şeyleri her şeyin üstünde tutar. Nasıl şey? Sevdiği şey. Burada adlaşmış sıfat fiil değil, direkt sıfat fiil. Sınıftakilerden proje ile ilgili yardım alabilirsin. Sınıftaki öğrencilerden, bakın burada sınıf zaten bir isim kökü olduğu için fi, fiilimsi arayamayız. Burada fiilimsi aramamız söz konusu değil. C'ye bakıyorum, çalışan mutlaka bir gün karşılığını alır. Çalışmak fiili an en sıfat fiil ekini almış ama yanında hayali bir isim, çalışan insanlar, çalışan öğrenciler isimlerini getirebilirim. İşte bu tür durumda da ne oluyordu? Adlaşmış sıfat fiil oluyordu. Burada adlaşmış sıfat fiilimizi bulduk. D'ye bakıyorum. Görünmez kaza diye buna derler işte. Görünmek fiili mazmet sıfat fiil ekini almış ama yanında ismi var. Nasıl kaza? Görünmez kaza. Yani ismi yanında yer aldığı için sadece sıfat fiil özelliği gösteriyor. Adlaşmış sıfat fiil özelliği gösteren seçeneğimiz C seçeneği oldu gençler. Gelelim üçüncü sorumuza. Evet. Üçüncü soruda bu cümledeki altı kesili fiilimsinin Türkçe özdeşi aşağıdakilerden hangisinde kullanılmıştır? Mahallemizdeki meyve bahçesinde küçük kerpiç bir ev. Bu evin duvarlarında da hanım elleri, papatyalar, mis gibi kokan iğde çiçekleri vardı. Nasıl çiçekler? Mis gibi kokan iğde çiçekleri vardı. Arkadaşlar an en sıfat fiil Türkçe özdeşini istiyorsa demek ki o zaman benim aşağıda ne bulmam gerekiyor? Sıfat fiil bulmam gerekiyor. Yoldaki köpeğe çarpmamak için direksiyonu sağa kırıp yoldan çıktım. Makmek isim fiil. İstasyon memuru merak edilecek bir şey olmadığını söyledi. Edilmek fiili acak ecek ekini almış. Nasıl bir şey? Merak edilecek bir şey. Bakın gördünüz mü sıfat fiil burada? Sıfat fiilimizi bulduk. Diğer seçeneklere de bakalım. O gün yeterince e, uyanmamış olacağım ki kendimi halsiz hissediyorum. Burada bir sıfat fiil görüp uyumamış olacağım ki kendimi halsiz hissediyorum. Ee, burada da sıfat fiilimiz yok. Evden çıkarken de küçük ağacımın kuruduğunu görmüş, üzülmüştüm. Çıkarken arkadaşlar gördüğünüz gibi ken burada zarf fiil e, ama sıfat fiil yok. Sıfat fiil olmadığı için B seçeneğinde sıfat fiiline fiile rastla, rastladığımız için e, cevabımız ne oldu? Gördüğünüz gibi Balıkesir oldu.
Evet, geldik. Geldik dördüncü sorumuza. Buna göre aşağıdakilerden hangisinde yan cümle bir zarf fiil tarafından oluşturulmuştur? Fiilimsiler birden fazla cümleyi birleştirerek yan cümleyi oluştururlar. Arkadaşlar, fiilimsiler birden fazla cümleyi birleştirerek yan cümleyi oluştururlar ya. Buna göre aşağıdakilerden hangisinde yan cümle bir zarf fiil tarafından oluşturulmuş ifadesine bakıyoruz. Hangisi iki cümleyi birbirine bağladı gibi bir durum söz konusu. Otobüs durağında yolcular bekliyordu. Ee, yolcular sabırsızlanıyordu. Bakalım bunları, bu iki cümleyi fiilimsi nasıl birleştirir? Otobüs durağında bekleyen yolcular sabırsızlanıyordu. Sıfat fiil birleştirmiş. Öğrencilerini karşısında görmüştü. Bu onu çok mutlu etmişti. Öğrencilerini karşısında görmek onu çok mutlu etmişti. Görmek isim fiil birleştirdi. Buzdolabına yemek koymuştum. Yemek bozulmuş. Bakalım nasıl birleşiyor. Dün buzdolabına koyduğum yemek bozulmuş, sıfat fiil. Okulun kapandığını duydu, çok üzüldü. Okulun kapandığını duydu, çok üzüldü. Okulların kapandığını duyunca çok üzüldü. İnce ince, ince zarf fiil, zaten zarf fiilin birleşmesini istiyordu. Bu yüzden cevabımız Denizli oldu gençler. Gelelim şimdi beşinci sorumuza. Evet, geldik beşinci sorumuza. Numaralanmış cümlelerde geçen altı çizili fiilimsilerin türleri aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Şiir söz konusu olduğunda, e, şiir söz konusu, bir dakika, şiir söz konusu olduğunda güzelliğin ortak bir tanımına ulaşmak zordur. Arkadaşlar, olduğunda sözcüğünün altı çizili, olmak fiili dığında diğinde zarf fiil ekini almış ve karşımıza ne olarak çıkmış? E, zarf fiil olarak çıkmış. Hemen zarf fiil olmayanları eleyelim. C gitti, D gitti. Bunları çizdik gitti. Sanatka, sanatların gelişiminde yer alan en keskin dönemeçler bile tam bir kopukluğu getirmez. Almak fiili an en sıfat fiil ekini almış. Bu defa B de gitti zaten.
Şiiri belli bir kalıba sokma düşüncesi baştan hatalıdır. Arkadaşlar şiiri belli bir kalıba sokma isim fiil, cevabımız Adana oldu beşte. Evet. Geldik şimdi altıncı sorumuza. Bu açıklamaya göre M M iki, bu açıklamaya göre M M iki numaralanmış cümlelerin hangisinde diğerlerinden farklı bir görevde kullanılmıştır? İsim fiiller olumsuzluk ekini almış fiillerle karıştırılmamalıdır. Size söz etmeyi istediğim konu da buydu zaten. Cümlesindeki etmeyi sözcüğünde M eki isim fiil ekidir. Ancak lütfen artık bana itiraz etme cümlesinde etme sözcüğünde M eki olumsuzluk anlamı taşımaktadır. Bakalım şimdi. Çocuklar sınırlar sayesinde toplum kurallarına uymayı ve anne baba otoritesini öğrenirler. Burada bir olumsuzluk anlamı var mı? Yok. İsim fiil. Örneğin okula ilk başladığında karşısına çıkan toplum kurallarına uymayı, olumsuz duygularla baş etme becerisine ve edindiği değil, baş etme baş etme sözcüğün kendisi baş etme becerisine evde edindiği deneyimlerine göre şekillendirir. Uymayı da bir olumsuzluk anlamı var mı? Yok gençler. Çocuklar sınırları fark edebilme sayesinde kendilerini güvende hissederler. Arkadaşlar fark edebilme de bir olumsuzluk anlamı olmadığı için burada da isim fiil. Dördüncü cümleme bakıyorum. Kendisine veya başkasına zarar verebileceği durumlarda anne babasının kendisini durduracağını bildiklerinden sosyal hayatta sıkıntı yaşamazlar. Burada zaten mame mazmez geniş zaman durumunda kullanılmış bir olumsuzluk da veriyor. Cevabımız Denizli oldu. Geldik yedinci sorumuza. Aşağıdakilerin hangisinde bu açıklamalardan herhangi birini karşılayan bir deyim kullanılmamıştır? Yanlış yolda olduğunu görerek düzeltmek, bir sözün önemini belirtmek, bir işi yapmamak için bahane aramak. Evet, şimdi bakalım. Bu arada altını çizerek söylüyorum ki bizim için öncelik eğitimdir. Bir sözün önemini belirtmek. A var. Aklı başına geldiğinde bizden özür diler ama onu affetmeyeceğim. Ee, ya aklı başına geldiğinde e, geldiğin aklı başına gelince bizden özür diler ama onu affetmeyeceğim. Yanlış yolda olduğunu görerek düzeltme anlamı var arkadaşlar B'de.
Hiçbir neden yokken aramızın açılması en çok beni üzmüştü. Buna bir duralım. Her zaman olduğu gibi depoya gitmemek için ipe un seriyor. Ee, bir işi yapmamak için bahane arıyor. Arkadaşlar şimdi hiçbir neden yokken aramızın açılması, yani aramızın bozulması, aramızın bozulması gibi bir durum söz konusu olmadığı için, hani bir küslük, bir dargınlık söz konusu olmadığı için cevabımız C oluyor. Bize çünkü böyle bir öncül verilmedi. sekize bakıyorum. Bu metinde boş bırakılan yerlere sırasıyla aşağıdakilerin hangisinde verilenler getirilmelidir? Belli bir zaman diliminde belli bir toplumun içinde yaşadığı kültür bir yandan dış dünyadan soyutlar olmaz. O tamamını okuyalım, öyle bakalım. Bir yandan nokta nokta ve korurken bir yandan da diğer kültürlerle yakın bağlar içindedir. Günümüzde iletişim gücü bu bağları daha da sağlamlaştırmıştır. Ancak dünya kültürleri hiçbir zaman birbirinden bağımsız da olmamıştır ifadesi olacak sanki buraya. Bağımsızlı bir şey arayacağız. Özellikle gezginler ve ticaret ilişkileri aracılığıyla değişik kültürler birbirine bin yıllardır tanıyarak ve tanımlayarak yaşamıştır. Şimdi arkadaşlar bağımsızlıktan bahsettik zaten. Şimdi şöyle bir bakıyorum, ikinci cümlede etkilenen yakın tamamen, aa, tamamen bağımsızlığı gördük bakın. Yerleştirelim. Ee, bir yandan kendini oluşturur ve korurken bir yandan da diğer kültürlerle yakın bağlar içindedir. Günümüzde iletişim gücü bu bağları daha da sağlamlaştırmıştır. Ancak dünya kültürleri hiçbir zaman birbirinden tamamen bağımsız da olmamıştır ifadesi bize tam uyuyor. Bu yüzden cevabımız C. Zaten dış dünyadan soyutlar etkilenen olmaz. Gelişim gösterir, e, gelişim gö- gösterir ve yakın ilişkiler içinde de olmaz zaten gitti. Hayatı yorumlar ve korurken toplumsal ayrımdan bahsetmiyor. Böyle bir şey yok. D de gitti. Cevabımız C. Gelelim dokuzuncu sorumuza. Evet. Şöyle getirelim dokuzu yanı başımıza. Evet, dokuz da yanımızda. dokuzuncu soruyla devam edebiliriz. Bu metinde altı çizili söz grubu yerine aşağıdaki cümlelerden hangisinin getirilmesi anlam akışını bozmaz? Fransa'da edindiği bakış açısıyla Türk toplumuna ve bu toprağın değerlerine yönelen Yahya Kemal, Kendi Gök Kubbemiz adlı kitabıyla Türk şiirinde yol açıcı bir yer edinmiştir. Kitapta dil mükemmeliyetine ve musikiye dayanan Türk milletinin yaptığı fetihler ve ortaya koyduğu güzellikler, ölüm, sonsuzluk, aşk konularını ele alır. Eski Şiirin Rüzgarıyla kitabında ise zeminini doğrudan doğruya tarihi olay ve kişilerin oluşturduğu şiirler vardır.
Şimdi Türk şiirinde yol açıcı bir yer edindiyse hani öncü olmuştur, rehberlik etmiştir arkadaşlar. Şiiri milletimize sevdirmiştir olmaz, ustalığını kanıtlamıştır olmaz, kendini ispat etmesi gibi bir durum yok. Önemli bir rehber olmuştur. Hani önden giderek yol göstermiştir, rehber olmuştur. Yol gösteren bir rehberle eşleştirilebilir. Bu yüzden cevabımız Denizli oldu dokuzuncu sorumuzda. onuncu sorumuza bakıyoruz. Atlamak sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde numaralanmış anlamlarından herhangi bir biriyle kullanılmamıştır? Bir engeli sıçrayarak ve fırlayarak aşmak, yüksek bir yerden alçak bir yere ayaküstü gelecek bir biçimde kendini bırakmak ve bilmek anlamları verilmiş bize. İşi kabul ederken bu şartları atlamışım maalesef. Bana verilen anlamlardan birini karşılamıyor. Atlasam bir minibüse şehre insem diyorum. Binmek anlamını karşılıyor. Çocuk gözümüzün önünde çukura atlayıp yaşlı adamı kurtardı. Yüksek bir yerden alçak bir yere ayaküstü gelecek bir şekilde kendini bırakmak. Evet. Çocukluğumuzda bu hendekten atlamak en büyük eğlencemizdi. Bir engeli sıçrayarak ve fırlayarak at, aşmak arkadaşlar. Bu yüzden D de gitti. Bizimle, bize verilen anlamlarla örtüşmeyen seçeneğimiz A. on birinci soruya bakıyorum. on birinci soru, soruda bu cümlenin ardından anlam akışına göre cümlelerinden hangileri getirilebilir diyor. Şimdi arkadaşlar bir bakalım. Bazı bilim insanları insanlık tarihine altıncı kitlesel yok oluş olarak geçecek bir döneme girmekte olduğumuzu iddia ediyor. Çünkü insanların faaliyetleri yok oluş oranını arttırdı. Evet, olabilir. Depremler, salgınlar gibi doğal afetler art arda olmaya başladı. Evet, bir sebep olarak sunulabilir. Teknolojik gelişmeler bunun gerçekleşeceğinin kesin olarak habercisidir arkadaşlar. Varsayımlardan, olasılıklardan bahsederken kesin ifadesini kullanamayız. Bu yüzden üçüncü cümlemiz gitti ama bir ve iki olabilir. Bu yüzden cevabımız Balıkesir oldu. Gelelim on ikinci sorumuza. Bu metinde numaralandırılmış cümlelerin hangisinden itibaren olumsuz eleştiriye yer verilmiştir? iki yüz yıl, iki yüz sayfalık kitapta dört bölüm ve yüz elli şiir var. Burada bir olumsuz eleştiri yok. Şairin eski ve yeni şiirleri arasında bariz farklar var. Bariz farklar var ama olumlu farklar mı, olumsuz farklar mı onu bilmiyoruz. O yüzden olumsuz eleştiriye başlamıştır diyemeyiz. Şairin etkilendiği kaynakları yeterince kaynaş, kaynaştırmadığı göze çarpıyor. Ha, kaynakları yeterince kaynaştırmadığı göze çarpıyorsa o zaman burada ne var arkadaşlar? Bir olumsuz eleştiriye başlıyor. üçten itibaren olumsuz eleştiriye başlıyor diyebiliriz.
on üçüncü sorumuza geldik. Aşağıdaki özdeyişlerden hangisi Mevlana'nın bu cümlelerinin herhangi birisiyle ilişkilendirilemez? Küle döndüysen yeniden güle dönmeyi bekle. Geçmişte kaç kere küle dönüştüğünü değil, kaç kere yeniden küllerin arasından doğrulup yeni bir gül olduğunu hatırla demiş bize Mevlana. Bakalım hangisi ilişkilendirilemez? Eğer umutsuz olsaydı kelebek bir günlük ömrünü uçarak geçirir miydi? Şimdi küle döndüysen yeniden güle dönmeyi bekle, umudu söylüyor değil mi? Hani umuttan bahsediyorsa bu örtüşür o zaman. Olumlu bir şey olumsuz her şeyden iyidir. E, olumlu bir şeyi düşünmemizi söylüyor. O zaman olumlu şeyi öğütlüyor. Sabır kurtuluşun anahtarıdır. Evet, e, bekle diyorsa sabret diyor zaten bize. İnsanları tanımak için tüm gücünüzü verin ama tüm sevginizi vermeyin. Burada hani insani ilişkiler için birazcık sanki sevgi kıtlığından bahsettiği için Mevlana'nın insan sevgisi öğütüne ya da hani burada bize verdiği pozitif öğütlemeye uymuyor. Cevabımız Denizli oldu. Geldik on dördüncü soruya. Bu cümlede boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangileri sırasıyla getirilmelidir? Önce okuyalım. Herkes kendine göre bir zaman kapsülü içinde olduğundan geçmişte yer alan nokta nokta, gelecekte yer alansa nokta noktadır. Bakalım. Geçmişte yer alan arkadaşlarımız, ailemiz saçma. Geçmişte yaşadıklarımız belki, sevinçlerimiz ama sevinçten bahsedemeyiz. Hani gelecekte yer alacak olan ise sevinç değildir o. Hayallerimiz, planlarımız diyemeyiz. Geçmişte hayallerimiz yer almaz. Geç, hayaller gelecek içindir. Geçmişte yer alanlar anılarımız, gelecekte yer alacak olanlarsa umutlarımızdır arkadaşlar. Yani geçmiş için anılardan, gelecek için de umutlardan bahsedebiliriz. Geçmiş ve geleceğe çok güzel yakışıyorlar. Bu yüzden cevabımız Denizli oldu. Evet, gelelim on altıncı pardon on dörtten önce on beşinci sorumuza. Evet. Buna göre aşağıdakilerden hangisinde sözne özne bir sıfat tamlamasından oluşmuştur? Okuyalım bilgimizi. Yüklemde bildirilen işi, oluşu, hareketi, durumu, kılışı yerine getiren, hakkında bilgi ve haber verilen ögeye özne denir. Yani yapanı veya olanı karşılayan unsurdur. Özne yükleme sorulan ne, kim sorularının cevabıdır. İsimler, adlaşmış sıfatlar, isim tamlamaları ve sıfat tamlamaları, fiilimsiler, zamirler, soru kelimeleri gerçek ya da sözlü özne olabilir. Şimdi buna göre aşağıdakilerden hangisinde sözlü özne sıfat tamlamasından oluşmuş bakalım. Evimize gelen misafirleri burada ağırladık. Arkadaşlar ağırladık. Ağırlayan kim? Biz. Burada zaten gizli özne var, sözlü özne yok. Türküler bizim en güzel dert ortağımızdır. En güzel dert ortağımız olan, bizim en güzel dert ortağımız olan ne? Türküler. Burada zaten açık özne var.
e, ne yok? E, sözlü özne yok. Geçenlerde bana şık bir pantolon alındı. Heh, alındı. Alınan ne? Pantolon. Alan kim? Geri planda kalmış. E, alma işini yapan belli olmuyorsa biz buna ne diyorduk? Sözlü özne diyorduk. Öznemiz burada pantolon. Bakalım pantolon sıfat tamlamasından mı oluşmuş? Nasıl pantolon? Şık bir pantolon. E, pantolonun sıfatını da bulduk. Şık bir pantolon bizim öznemiz oldu. Sıfat tamlamasından oluşan bir öznemiz oldu. C'ye bakalım. Nermin elinde kocaman pırlanta taşlı bir yüzük taşıyordu. Taşıyordu Nermin. Nermin kendisi taşıyormuş. Açık özne apaçık ortada, sözlü özne durumu söz konusu değil D seçeneğinde de. Gelelim on altıncı sorumuza. Şimdi on altıncı soruda da bize diyor ki bu açıklamalara göre aşağıdaki altı çizili bölümlerden hangisi cümlenin farklı bir ögesidir? Arkadaşlar bakalım. Burada açıklamalarımız verilmiş. Biz cümlelerimizi değerlendirelim. Bir hafta sonu ablam evimize çıka geldi. Çıka geldi yüklem. Onlar da sizleri büyütüp yetiştirenler. Yüklemimiz ne burada? Onlar da. Onlar olan kim? Sizleri büyütüp yetiştirenler. Burada altı çizili sözcük özne. Hastanenin avukatı dosyaları başhekime götürdü. Götürdü yüklem. Götüren kim? Hastanenin avukatı. B'de de C'de de özne gördüğünüz gibi. Hikaye tüm uğraşlarına rağmen hiçbir yerde yayımlanmadı. Yayımlanmayan ne? Hikaye. Evet, altı çizili sözcüğümüz burada da özne. B'de, C'de, D'de altı çizili sözcüğümüz özneyken A seçeneğinde yüklem. Yani farklı olan A seçeneğimiz oldu. Evet, geldik on yedinci soruya. Buna göre cümlelerinden hangilerinde sözlü özne bulunmaktadır? Bakalım. Cümlede işin kim ya da kimler tarafından yapıldığı belli olmadığında nesnenin geçici olarak özne olmasına sözlü özne denir. Cümlede işin kim ya da kimler tarafından yapıldığı belli olmadığında nesnenin geçici olarak özne olmasına ne diyormuşuz biz? Sözlü özne diyormuşuz. Az önce de gördük zaten. Aynı gün bebeğe tüm eşyaları alındı. Alındı. Alınan ne? Eh, tüm eşyalar, tüm eşyaları alınmış ama alanlar kim bilmiyoruz. Burada bulduk mu sözlü özneyi? Evet. Bugüne dek hiçbir hazırlık yapılmamıştı. Ee, bugüne dek hiçbir hazırlık yapılmamıştı. Arkadaşlar hazırlık yap-, yapılmayan ne hazırlık ama yapmayanlar kim onu bilmiyoruz. O yüzden burada da sözlü özne örneği gördük. Hastaneye zor yetiştik. Yetişen kim? Biz. Gizli özne. Trafik yüzünden epeyce geç kalmıştı. Geç kalan kim? O. Gizli özne. bir ve ikide sözlü özne varken üç ve dörtte gizli öznelerimiz var. Bu yüzden cevabımız Balıkesir oldu bize sözlü özne sorulmasından dolayı. Evet, geldik on dokuzuncu sorumuza.
Yukarıdaki kutucuklarda yer alan altı çizili söz grupları aşağıdaki ögelerden hangi herhangi biri değildir? Bakalım. Kendi kendine yok olmaz dedi fısıltıyla. Yok olmaz arkadaşlar bir yargı bildiriyor. Olmaz geniş zamanın olumsuzu, bu yüzden yüklem. Şaşkın şaşkın çevreye bakınıyordu. Nasıl bakınıyordu? Şaşkın şaşkın zarf tümleci. Kubbe yıkıldığından her yerde toz toprak vardı. Nerede toz toprak vardı? Her yerde dolaylı tümleç. Akşam, akşam gidince ev bomboş kalıyordu. Ne zaman bomboş kalıyordu? Akşam gidince arkadaşlar, akşam gidince burada da zarf tümleci oldu. Şimdi yüklemi bulduk, dolaylı tümleci bulduk. Zarf tümlecini bulduk. Dolaylı tümleci aynı zamanda yer tamlayıcısı biliyorsunuz. Yer tamlayıcısı var o zaman. Evet. Ee, yer tamlayıcısı var. Ee, yük yer tamlayıcısı var. E, zarf tamlayıcısı var, özne var. Şurada ufak bir düzeltme yapmak istiyorum. Burada yok olmaz cümlenin tamamını okumadan yaptığımız için hemen düzeltiyorum. Kendi kendine yok olmaz dedi fısıltıyla. Ne dedi? Tırnak içerisindeki ifade dedi yükleminin ne dedi ifadesinden dolayı nesnesi oluyor arkadaşlar. Ne sorusu bana biliyorsunuz ki. E, yalnız şey konusunda doğruyuz. Yok olmaz. Tırnak içerisindeki ifade ayrı bir cümle biliyorsunuz. Tırnak içerisindeki ifade kendi başına ayrı bir cümle. Ama cümlenin bütününe göre değerlendirdiğimiz için cümlenin bütünün, bütününde ana cümlenin yüklemi e, ne oluyor gençler burada? Yüklem oluyor. Ana cümlenin e, dedisi yüklem olduğu için çözümlediğimizde ne dedi diyoruz? Yok olmaz dedi. Cevabını alıyoruz. Bu yüzden bu ifadenin de nesne olduğunu söylüyoruz. Şimdi o zaman yer tamlayıcısı var, nesne var, zarf tamlayıcısı var ama özneye rastladığımız bir ifade olmadı. Bu yüzden cevabımız Denizli oldu arkadaşlar. Gelelim on dokuzuncu sorumuza. Buna göre aşağıdaki diyaloglardan hangisinde cevap yer tamlayıcısını buldurmaya yöneliktir? Biliyorsunuz ki soru cümleleri öyle ögeleri buldurmaya yönelik. Bugün kardeşinle nereye gidecektin? Nereye sorusu bana neyi bulduruyordu? Dolaylı tümleci bulduruyor. Dolaylı tümleç neydi? Yer tamlayıcısıydı. Belgede nereyi imzalamamız gereklidir? Sadece ilk sayfaları. Nereye, hangi ögeyi bulduruyordu? Belirtili nesneyi. Yaptığımız yemek nasıl olmuş? Nefis. Nasıl olmuş? Nefis.
O yüzden ne oluyor? Zarf tümlecini buluyoruz. Nasıl sorusu zarf tümlecine ait. Hafta sonu sinemaya kimle gideceksin? Arkadaşlarımla. Kimle? Zarf tümlecinin sorusuydu. D de bize zarf tümlecini buldurur. Ama A seçeneğinde neyi buluruz? Yer tamlayıcısını buluruz. yirminci soruya gelelim. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde altı çizili söz grubu nesne değildir? Sebzelerin kılçıklarını tek tek sıyırdık. Neyi sıyırdık? Sebzelerin kılçıklarını. Nesne. Odadan çıkıp koştura koştura kapıyı açtı. Nasıl açtı? Odadan çıkıp zarf tümleci. Bize gelirsen en sevdiğim yemekleri yaparım. Neyi yaparım? En sevdiğin yemekleri. Nesne. Onu görünce heyecandan iki cümle kuramadım. Ne kuramadım? İki cümle nesne. Evet. A'da nesneyi bulduk, C'de nesneyi bulduk, D'de nesneyi bulduk ama B'de göremedik. Arkadaşlar e, sorularımızı çözdük. B seçeneğinde olan arkadaşlarım da soruları karşılaştırarak bulabilirler. Başarılar diliyorum. İnşallah güzel bir sınav geçirmişsinizdir. Görüşmek üzere.